Burası Akkent. Ankara Batıkent. Burası Ankara Batıkent Akkent Twins binaları. Özel Urfa lahmacun künefe salonu, bacasız odun ateşinde baklava pişiriyorlar. Baca şuradan çıkıyor hemen. Ancak herhangi bir duman görmüyorsunuz. Odun ateşi elektrostatik filtresi kullandık. Odun ateşi elektrostatik filtresi diğer elektrostatiklerden farklıdır. Yani her yerde kullanılan elektrostatik filtre bir diğerinden farklıdır. Şimdi filtremize bakalım. Ocak burada. Filtremiz de burada. Elektrostatik filtreye giren duman yukarıya çıkıyor. Binanın ön cephesinden dışarıya çıkıyor bu. Burada tutularak duman dışarıya temiz hava olarak gidiyor. Odun ateşinde lahmacun, sıfır duman. Akkent Twins.
Aslında o kadar soğuk değil de.